Selam millet, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Zula oynuyoruz. Yanımda e-sporcu var, doksan sekiz level. Videodan tanıdığınız Macit Tontreus. Nickini değiştirdi, ben de değiştirdim. Onun bugün onunla versus atacağız.
Etkinlik mik yap.
Gladio kazandı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Sen?
İyi, ben de ne yapayım?
Şimdi öncelikle geçmiş olsun şimdiden sana.
Güzel güzel. Niye?
Fazla canını yakmayacağım ama olsun yani. Geçmiş olsun şimdiden sana.
Eyvah eyvah.
Çıktın gibi öldüm. Anın. Yalandı kanka bu.
Gladio
Böyle bir şey
Bu da yalandı
kazandı.
yok.
kanka.
Bu, bunu, bunu koyma kes.
Tamam.
<laughs> Şaka şaka koy be.
Bombayı kur ve patlat.
Sen orayı kestin bil.
İyi bakalım başına bak.
Rüyanda kestin bil. Ben esporcuyu öldüreceğim, kes, kes, keseceğim bak. Kes, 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 kes. Oğlum ne oldu lan sana? Temin çatır çatır oynuyordun.
Ha. O demindi kanka.
Amına koyayım, kirazın çekirdeği yere düştü ya.
Bombayı kur ve patlat.
<clears throat>
He kanka, ne yapıyorsun, neler yapıyorsun?
Aynı kanka oyun oynamaya devam. Ne yapalım?
Macit, Macit'in kanalı da açıklamada var. Ona da abone olabilir. Lan ne oldu sana?
Gladio kazandı.
Helal lan sana.
Salıyor bak, gülü, piç gülüşü attı oradan.
Bombayı kur ve patlat.
Öf, geldim. Kirazın çekirdeğini aldım yerden. Ne oluyor amına koyayım, hep bir şey geçiyor oradan. Cinler bastı beni galiba.
Üf.
Üf bir de. Şuradan güzel bir bombamı ye diyecektim de.
Onda güzel olur kankam.
Başladı amına koyayım. Macit abi başladı.
Bombayı kur ve patlat.
Dört el fazla mı kanka? Daha şey yapayım mı? Ne yapayım?
Lan yarak.
Zula kazandı. Bombayı kur ve patlat.
Üf.
Allah sabır versin ailesine.
Hile misiniz beyefendi?
Oğlum ne oluyor amına koyayım? E, kapıdan bir şeyler... Lan sikeceğim, çıksana şuraya. Kapıdan bir şeyler geçip duruyor. E, öldüm ama. Oradan durma.
Evet daha iyi işi.
Zula kazandı.
Başladı işte. Niye salıyorsun kardeşim? Bari heveslendirme beni.
Bombayı kur ve patlat.
Macit abi.
Efendim.
Geçmiş olsun abicim. Allah şifalar versin.
Eyvallah kankam. Ama sana daha çok versin ya.
İnşallah inşallah. İnşallah. Ben de L on bir beş A üç altı seksen altı çekmez miyim?
Bombayı kur ve patlat.
Çek be kanka. Üf berabere.
Çok çekişmesiz gidiyor arkadaşlar. Bu bomba gelir mi acaba sana? Ya da denemeyeceğim. Bıçak gelsene.
Yok mu gel.
Bu ne amına koyayım?
Onu yapma bak.
Lan. C'ye bastı yanlışlıkla bire bastım. Aa, ama olmaz.
Zula kazandı.
Senin üstün artı yedi.
Devre.
Lan benimki de artı yediydi doğru. Daha demin bastım.
Oldu kankam.
Şimdi kardeşim burada yenilmeye hazırlan işte. Burada hiç şansın yok.
Bomba bölgelerini koru.
Sana bunu söyleyeyim.
Kızan abim ya. Yapma abi.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Geçmiş olsun.
O bomba bana gelemez. Gelemez. Ya neredesin peki amına koyayım ya.
Zula kazandı.
Öyle beyze gelmek falan rush atmak demedik biz.
Yapmayalım o zaman. Tamam kanka.
Bomba
Rush atmak
Okey.
bölgelerini koru.
yok. Yoksa amına koyarım, rush atarım ben de işte.
Okey. Rush atmıyorum.
Avuk çektim kanka.
Tamamdır, ben sniper'ım.
He, sen sikersin o zaman. O bomba bana gelmiyor işte kanka.
Ben şöyle.
Sadece headshot deniyorum arkadaşlar. Evet yarraydık.
Zula kazandı.
Kanka daha fazla avans vermeyeceğim mi?
Vereyim biraz.
Bomba bölgelerini koru.
Oğlum niye? Niye heveslendiriyorsun beni başta? Ben de dedim e-sporcuyu alacağım herhalde. Yakaladım. Biri geçiyor amına koyayım ya. Cinler, şeytanlar, öldüm amına koyayım zaten. Ne yaptın? Öldüm zaten. Senin karını var, var ya. Uf, Leon bir güzelmiş. Ya, benimkinin aynısı amına koyayım al.
Bomba bölgelerini koru.
Bu arada arkadaşlar Fenerbahçeli olduğumu belli etmek için Fenerbahçe desen taktım. Değil mi? Tontreus Tontiş abi.
Benim.
Ne oluyor amına koyayım? Ben hayal görüyorum.
Bak şimdi. Sen bitmişsin kanka.
O bomba bana gelmez abim. Bu bomba da sana gelmez abim. Lan nasıl vurdum yalnız ben duvar arkası. Oo, aynı kar doksan sekizlerimiz niye çalıyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Sen çaldın be.
Ne?
Sen çaldın be.
Ben mi çaldım?
Evet.
Ben çaldım.
Tabii tabii. Bak şimdi.
Niye ben çaldım? Hop oradayım.
Ya şimdi bu adalet mi?
Hop buradayım. Onda bitiyor arkadaşlar, canım sıkıldı.
Bomba bölgelerini koru.
Duydun mu?
Bitirelim o zaman kanka.
Zaten lan dur zaten. <laughs> Oğlum round bitecek zaten, oyna oyna. Oyna kardeşim, sıkıntı yok. Abimin arkadan sesi geliyor da. Eve geldi, videoyu basmasın diye söylüyorum yani. Ne oldu kardeşim, o oyunu avans veriyor galiba şu an, evet.
Sana.
Oyundaki yüzünden anladık arkadaşın.
Bomba bölgelerini koru.
Başlıyorum artık kanka ya. Çok uzattık.
Sen başlamak.
E tabii.
Ben seni sikmek.
E, o kadar değil ya.
E ben öldüm amına koyayım, elli canım kaldı. Tamam.
Zula kazandı.
Ne alayım ne alayım ne alayım. Deagle gelsene.
Yok ki slotlarımda.
Bomba bölgelerini koru.
Amına koyayım. M doksan üç R var mı?
Var kanka.
Tamam onu gelme o zaman. Onun bunun on iki mermisi varmış, daha yeni görüyorum. Hop. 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 Bomba atmadan geldi.
Ee, geç söyledim ben.
Tam bomba atmadan geldi diyordum bu sefer. Ben kendi bombamı da işledim. O nasıl oldu amına? E ama olmaz ki böyle be.
Kazandı.
Son el. Alan alıyor. Hadi bakalım, alırsam uzuyor arkadaşlar.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Bekle bakayım video kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Tamam, kesmeler falan altı dakika. E Macit kardeş, yenilmeye hazır mısın? Hazır mısın?
Kanka.
Bomba atmak yok. Atanın cenazesi okunur.
Ya onu attıktan sonra söylüyorsun be.
Uzadı.
Çok ayıp.
Gladio kazandı.
Bitmedi.
Uzama yok kanka bunda. Berabere bitirelim. Ee, ve ben kazandım.
Nasıl oluyor lan?
Eline koluna sağlık karşı. Normalde bu kadar el salmazdım.
dokuz dokuz amına koyayım.
Eli saldım, bitti maç.
E nasıl amına koyayım? Eşitledik. Uzaması lazım değil miydi?
Yok kanka bunda uzamıyor böyle.
Arkadaşlar bunu berabere bitti sayalım yani. Pek bir fark yok. Bak bana daha çok Z P verdi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize bakın. Daha sonraki Zula videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.